Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte telefonda nasıl G T A beş oynayabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Telefonda hem de tablette oynayabilirsiniz. Ee, bu fark etmez. Android, iOS bu da fark etmez. Şimdi arkadaşlar yapacağımız tek şey şu. Play Store'a giriyoruz. Ee, buradan ara. Buraya G yazıyoruz. Şurada en son aramalarında var. Burada G Cloud Game adlı şeyi indiriyoruz. İndirdikten sonra bunu aç deyin. Sonra uygulamanın girmesini bekleyin. Uygulamaya girdikten sonra e, sağ alttan Me'ye tıklayın ve hesabınızı giriş yapın arkadaşlar. Ben bu G ikiyi en son bir yıl önce size gösterdiğimde yapamayanlar olmuş. Şimdi en ayrıntılı şekilde anlatacağım. Ee, umarım anlayabilirsiniz ve yapabilirsiniz. Telefonunuzda G T A beşi oynayabilirsiniz. Buradan aşağı kaydırıyoruz. Bakın benim coin'im beş yüz. Aşağı kaydırdıktan sonra burada task diye bir şey var. Bunlar görev. Task görev demek. Buraya giriyoruz. Task'a tıkladık. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada daily bölümü var. Daily günlük görevler. Daily task yani günlük görevler. Buradan aşağı geliyoruz. Bakın burada bir sürü günlük görevler var. Bunları teker teker yapın. Yani yapmaya da bilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ee, bunları yaptıktan sonra size bakın iki coin, iki coin, beş coin. Bunlar basit görevler bu arada. iki coin, iki coin, beş coin direkt veriyor. Ve gördüğünüz üzere sağ üstte coin'in biriktiği gibi sizde de öyle coin biriktiriyor. Daily'nin yanında Weekly adlı yani haftalık görevler adlı kısma giriyoruz. Bakın buradaki görevleri de yap-, yaptıktan sonra size beş ile on arasında artı on beş, artı on, artı yirmi beş, artı otuz gibi coinler veriyor. Bunları aldıktan sonra arkadaşlar coinlerinizi biriktiriyorsunuz. Bunları biriktirdikten sonra bu Me'ye tekrar geldiğinizde sağ tarafta Daily Rewards diye bir şey var. Bu da günlük size, e, coin veya ne bileyim şu şeylerden hız arttırmış gibi şeylerden veriyor. Bunları aldıktan sonra coin'inizi biriktirdiniz. Diyelim ki, e, mesela beş yüz coin, altı yüz coin veya daha az bilmiyorum. Coin'inizi biriktirdikten sonra bir oyun oynamak istiyorsunuz. Veya coin'inizi biriktirmediniz. Coin'iniz kırklarda bir şey. Oynamak istediğiniz oyunu buradan search diyorsunuz. Search dedikten sonra üstte Search for Games yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra istediğimiz oyunu yazıyoruz. Ben bugün size G T A beş göstereceğim için G T A beşi yazıyoruz. Onun dışında da oyunları yazabilirsiniz.
G T A beş. Buna tıkladık. Burası gördüğünüz üzere G T A beşin yeri. Şu anda üç yüz seksen yedi kişi G T A beşi oynuyormuş. Biz de hemen G T A beşe play diyelim. Ee, şu an şeylerimizi biriktirdik. Oyunlara girme adımına geçtik. Anlamayanlar olduğu için bunları teker teker tane tane size anlatmak istedim. Buradan G T A beş diyor. Buna play dedim. Alttaki polis mod. Polis moda girebilirsiniz ama ben girmeyeceğim. Bakın dakikalık iki coin. Yani dakika başına iki coin'iniz gidiyor. altmış dakika yani bir saat oynamak için yüz yirmi coin'i biriktirmeniz lazım. Şimdi buradan play diyorum. Play dedikten sonra bekliyorum birazcık. Olmadı. Birazcık bekledim, gelmedi. Tekrardan play dedim. Buraya tıklayıp biraz sonra yüklenir. Heh, gördüğünüz üzere iki kişi varmış şu an sırada. Beni buraya attı. Ben şu an bu iki kişinin girmesini bekliyorum derken gördüğünüz üzere ekrana bir, bir tane yazı geldi. yirmi beş saniye sonra bu gidecek. Enter dediğim anda oyunumuza giriyor. Şu an gördüğünüz üzere G T A beşimiz açılacak. Şöyle oyuna bir gireyim, göstereyim size. Ondan sonra da videonun yavaş yavaş sonuna gelelim. Buraya geçmesini bekliyorum. Gördüğünüz üzere geçti. Şu an oyunumuza giriyor. Ben yüz elli ping alıyorum. Yani yüz elli ping dediğim pingim birazcık yüksek. Yani oyun birazcık kasacak. Sizde bu daha da yüksekse daha da kasar. Sağ üstteki şey ping arkadaşlar. M S diyor. Şimdi oyuna girmesini bekliyorum. Oyuna girdikten sonra size bir oyunu nasıl oynayacağınızı göstereyim. Buraya geldi. A diyoruz. Sağ altta story mode diyor. Bu sol taraftaki e, joystick'i hareket ettirerek story mode'a getirdik. A dedik tekrardan. Ve gördüğünüz üzere loading story mode diyor sağ altta. Şu an oyuna giriyor. Oyuna girdikten sonra tekrardan geleceğim. Gördüğünüz üzere oyunumuz açıldı. Burada Michael geldi. Gördüğünüz üzere oyunumuz geldi. Sol taraftaki joystickle hareket edebiliyoruz. Ekranımıza yöneterek şey yapabiliyoruz. A ile hızlı koşabiliyoruz.
This nigga must got the baby dick.
Buradan Y'ye basarak arabaya binebiliyoruz. Ben direkt buna binmek istiyorum.
And all this shit paid for with bad credit. Like that? Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie.
Şöyle A'ya bastım, atladım burayı da. Şöyle R T'ye basarak arabayı sürebiliyoruz. Soldan da joystick'ten de direksiyon kontrolü. Gördüğünüz üzere G T A beşi böyle oynayabiliyorsunuz. Ama M S'iniz yüksek olursa kasma oranı var.
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Şöyle şurada duralım. Sağ üstten ayarları tıklayıp back to G diyelim.
Okay.
Sağ taraftan da çarpıya basarak confirm diyorum ve kapatıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere telefonda G T A beş oynamak bu kadar basit. Yani bu videoyu atlatmadan, sardırmadan izleyerek G T A beşi telefonda oynayabilirsiniz. Umarım, e, bu videoyu izleyerek G T A beşi oynayabilmişsinizdir. Eğer oynayabildiyseniz mutlu olurum. Çünkü sizin mutluluğunuz benim de mutluluğum.
Ve arkadaşlar buradan G T A beş harici başka oyunlar da var. FIFA yirmi üç, FIFA on dokuz, F C yirmi beş, Marvel Spider-Man iki, Red Dead Redemption Online gibi oyunlar da var. Buradan search diyerek şuradan oy, istediğiniz oyunu aratabilirsiniz. Mesela Among Us var mıdır? Among Us olmayabilir. Ha, varmış. Evet arkadaşlar. Benim size göstermek istediğim buydu. Umarım öğrenmişsinizdir. Eğer bana destek olmak istiyorsanız arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. O zaman bye bye.